Mesela şu, şunu alıyorum. Sola basıp tutuyorum. Bakın hiç bırakmıyorum. Yukarı doğru çekerken de bırakmıyorum. Evet bakın ne yaptım? Yukarı doğru kaydırdım. Şimdi e, işte buradan desteler olur. Mesela bir tane deste oluşturalım. Hani size bir örnek bir deste nasıl oluşturduğunu söyleyeyim. Burada bakın şey söylüyor. Yani benim oluşturduğum destelerle oynamak ister misin diyor. Mesela bu çekirdek rogiye, işte hırsız rogiye, işte pirate dediğimiz rogiye. Diyorum ki yani evet ben şimdi yeni olduğum için destemi sen oluştur diyorum. Bakın burada aşağıda ne kadar karta sahipsin. Mesela diyor ki şundan bir tane yok. Hemen şimdi bir tane oluşturalım. Mesela diyelim ki bu eksik sıvım var. Evet şunu hemen seçiyorum. Diyorum ki bunu oluştur. Evet şu kart bende yokmuş. Evet hemen ne yapıyorum? Bakın dört yüz sıvı vererek şu an bu kartı yapmış oldum. Benim şurada dört yüz sıvım eksildi. Evet şimdi bakın bize bir deste oluşturdu. Geldi. Hemen giriyoruz. Şimdi burada oyun modları var arkadaşlar. Şimdi bu oyun modları da bakın aslında kafanız şurada karışıyor olabilir. Yani bu kadar oyun modu mu olur yani? Niye bu kadar karışık oyun derseniz oyun arkadaşlar çünkü kartlar bir süre sonra e, çoğaldıkça, yani şöyle söyleyeyim, iki bin on dörtten iki bin yirmi ikiye kadar eğer tüm kartlarla olan bir oyun modu olsaydı çok karmaşa çıkardı. Niye? Çünkü yani eski kartla başka bir kartın kombini gerçekten devasa işlere, yani e, hesaplanamaz işlere yol açıyor. O yüzden e, Hearthstone şöyle bir kural getirdi. Dedi ki oyun modları çıkarıyorum. Evet, yani ne demek istiyorsun? Şimdi Wild oyun modu tüm kartlarla oynayabileceğin, yani iki bin on dörtten iki bin yirmi ikiye kadar tüm kartlarla oynayabileceği, oynayabilebileceğin bir mod Wild modu. Şimdi dışarıdan görünüşte çok güzele benziyor. Yani gerçekten eski kartlarla oynamak, işte ben onları özledim, yani onlarla oynamak istiyorum derseniz, ama şöyle söyleyeyim, Wild modu gerçekten yani çok karmaşa. Yani yüzlerce, binlerce, belki yani milyonlarca deste vardır diyebilirim. Yani üretsek çıkar diyebilirim. O yüzden Wild modunda oynamak çok sıkıntılı. Yani karşına ne geleceğini bilmiyorsun. O yüzden Wild modunu genellikle ben oynamıyorum. Hatta <laughs> genellikle demeyeyim, hiç oynamıyorum diyebilirim. Şimdi bir de e, şu mod, Casual modu. Bu bildiğiniz dereceli olmayan bir oyun. Hani ben alışmak istiyorum, hemen dereceli oynamak istemiyorum. Ama karşımda adam olsun ama oyun derecesiz olsun. Yani herhangi bir getirisi olmasın. O diyorsanız Casual modu oynayabilirsiniz. Şimdi standart mod. Standart mod da çok güzel. Benim en sevdiğim mod burası. Yani neden? E, tabii siz tercihinize göre değiştirebilirsiniz. Neden seviyorum burayı? Burada hem only core, yani diyor ki çekirdek kartlar ve iki yıl önce çıkmış kartları kullanabilirsin diyor. Şimdi bu e, kapsamı sınırladığı için e, karşıma çıkacak rakiplerin e, de kapsamı sınırlı. O yüzden ben bu standart modu rahatlıkla oynayabilirim. Yani çünkü Düşünün arkadaşlar, standart modda atıyorum şu an, sallıyorum sayıyı. iki yüz kart bilmen gerekiyorsa Wild modda, yani şu modda bin beş yüz tane kart bilmen gerekiyor. Şu an sayıları atıyorum ama gerçekten Wild moddaki kart bilgisi çok fazla. O yüzden klasik modda diyor ki sadece, bu arada bunu çok yakın zamanda çıkarttı e, Hearthstone. Sadece diyor ki klasik kartlarla oyna diyor. E, yani bunu bakın oyuna gir, giriş yapmadan modunuzu seçiyorsunuz. Mesela ben şu an e, dereceli bir oyun oynamak istiyorum. Evet, hemen alıyorum dereceli bir oyun. Yani şunu seçiyorum. Şu an bu dereceli. Bakın burada her ay yenilen, e, yenilenen e, şeyimiz var. Ödüllerimiz var. Her ay yenileniyor. Diyor ki sana e, Hearthstone, senin şu an sandığın bu. Eğer diyor bu ayın sonuna kadar böyle gidersen sana bu kartı vereceğim diyor. Bir tane rare kart vereceğim diyor. Hayır, ben diyorum yükseleceğim. Mesela oyunun en son basamağı olan Legend'a geleceğim. Arkadaşlar Legend'a çıkmak gerçekten zor değil. Ee, sakın ola gözünüz korkmasın. Yani uğraştıktan sonra gerçekten çıkılıyor ve kolaylıkla çıkabilirsiniz. Şimdi e, diyor ki Legend olursan diyor sana yedi tane rare kart, yani yedi tane içinde mavili olan kart, beş tane paket, bir tane de epic kart vereceğim diyor. Evet, çok güzel diyorum. Okey diyorum. Şimdi bir de diyor ki üç oyun daha alırsan sana kart arkalığını vereceğim diyor. Bakın her ay bir tane kart arkalığı tasarlıyor. Kart back tasarlıyor. Bakın şu kart back'im de şuymuş. Ben şu an alamamışım. Ee, şimdi bir tane dereceli oyun atalım. Şimdi Rogue'u seçtim. Bakın silahlı Rogue, e, Kaptan Rogue. Hadi oluşturduğumuz desteğiyle oynayalım. Ee, şimdi diyor ki burada e, win sayın yazıyor. Yani bin altı yüz altmış dört win almışım ben bu modda. Ee, şu an beş olduğumu ve yıldız şeyimi gösteriyor. Şimdi play'e basıyorum. Burada şu an karşıma bir tane gerçek bir oyuncu arıyor. Ee, ve e, burada çok beklemiyorsunuz arkadaşlar ama yalnız şöyle söyleyeyim. Legend olduğunuz zaman, eğer e, çok çok iyi yerlere geldiğiniz zaman gerçekten iyi o oyuncu karşınıza gelmesi için eşleştirmeleri gerçekten seviyeye uygun yapıyor. Mesela ben şu an e, bronz beş miyim atıyorum. Karşıma da bronz beş, dört, üç, yani o seviyede bir adam çıkarmaya çalışıyor e, Hearthstone. İşte en iyi olduğunuz zaman da e, iyi bulmak için gerçekten çok süre e, beklemeniz gerekiyor. Çok süre derken bir buçuk dakika falan. Evet.
Now you're sailing on my seas.
Watch your back.
Evet, bilerek sustum siz oyunun e, hani girişini inceleyin diye. Orada diyor ki işte e, V S'yi anlatıyor. Şimdi kartlarım geldi. Bakın başta dört tane kart ya da üç tane kart gelebiliyor. Beğenmediğiniz kartı geri gönderiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu kartı istemiyorum. Bunu desteğe geri göndereceğim. Bana tekrardan yeni bir kart gönder. Tamam, ben şu an gönderdim. Bakın kart bekim orada gözüküyor. Ee, şurada görüyorsunuzdur, gözüküyor. Bir tane de coin verdi. Evet, coin de e, ne işe yarıyor onu söyleyeceğim.
Şimdi evet, adam e, bir tane ilk kartını oynadı. Şimdi arkadaşlar şurada aşağıda mananız var. Bir, birebir yani bir tane mana var. Bunda diyor, demek oluyor ki bir tane kart oynayabilirsin. Bir manalı kart oynayabilirsin. Mesela bu, bu kartın manası, yani maviyle gösterilen kısım iki. Ben şu an bunu oynayamam. O yüzden ne yapıyorum? Bir numara, bir manalı kartı oynuyorum. Hemen e, kartların açıklamalarını yazacağım.
So many options.
Sadece nasıl oynandığına şu an göz atalım. E, ileride detaylara gerçekten gireceğim. Şu an turumu bitirdim. Turumu bitirdiğim zaman end turn diyorum. Evet, benim oyunum high'da mı? Evet, high'daymış. Güzel. Kaliteli bir oyun. Arkada müzik var. Diyelim ki müzik çok fazla geldi ya da bu müziği dinlemek istemiyorsun. Kapatıyorsun. Ne yapıyorsun? Arkadan istediğin müziği açabilirsin. Evet. Devam ediyorum. Şimdi bakın kartımı koydum. Bir tur geçti. Bir tur geçtikten sonra karşıdaki adama vuruyorum. Amaç karşıdaki adamın canını, otuz şu an canı, bir de armoru var. Bu adamın canını bitirmek. Şimdi iki manalı kartımı oynuyorum. Tıklıyorum. Evet, bana bir tane e, kart seçmemi söylüyor. Derinliklerden bir kart seçtirdi. Kartların açıklamalarını anlatacağım. Şimdi gerçekten e, yani korkulan şey şu. Kartların açıklamaları çok karışık, ben anlayamıyorum e, diyenler olabilir. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Gerçekten kartların açıklamaları bazen çok karışık ama şöyle bir avantajı var. Avantajı şu. Eğer İngilizce öğrenmek isteyen arkadaşlarım varsa, İngilizce yani pratikliği yapmak isteyen arkadaşlarım varsa, hani biraz gerçekten e, İngilizce anlamında e, avantaj sağlıyor e, bu e, bu olaylar. Yani kartların öğrenilmesi gerçekten bir avantaj sağlıyor. Şu an e, oyunun sesi çok geliyor gibi ama biraz kısmayı düşünüyorum.
Here we go.
Evet, kıstım. E, bir avantaj sağlıyor. Yani mesela ben bunun sayesinde işte bazı İngilizce kelimeleri e, kendime katmış oldum. E, yani İngilizcenizi geliştirebileceğiniz aslında bir oyun. Nasıl bir oyun? E, tabii ki de insanlarla iletişim kurabiliyorsunuz. Arkadaşlarınız olabiliyor. Sol altta arkadaşlarım var burada. E, çoğunlukla yabancı ve e, siz onlarla iletişim kurabilirsiniz. Yazı yazabilirsiniz. Konuşma yok, onu söyleyeyim öncelikle. Tabii Discord platformunda vardır. Yani Discord kullanan e, üyeler vardır Hearthstone'da. Ben kullanmıyorum ama daha çok böyle e, daha sakin, rahatlayacak bir oyun bu. Daha sakin oynanacak bir oyun. Şimdi e, şurasına board deniyor. Board tahta arkadaşlar. Genellikle board'unu temizle, işte tahtanı temizle diyor. Yani şu an bakın benim en çok tehlikeli olan konu ne? Karşıda üç tane kart var ve üçü de benim canımı alıyor. Yani bana bir şeyler vuruyor. O yüzden onları temizlemem gerekiyor. Temizlemeye çalışalım bakalım.
Hmm.
Şu kartların açıklamalarını da e, gözeterek. Evet, kötü. Şimdi ne diyor? E, Evet. Hmm. Hero'nun atak yaparsa bir vururum falan filan diyor. Bir bakalım.
Here we go.
Evet, şu an Hero'mla atak yaptım. Evet, bakın herkese bir vuruyor. Güzel, bakın bu sayede bir kartı e, ortadan e, silmiş, süpürmüş, temizlemiş oldum. Şimdi bir tane de diyor e, sana diyor derinliklerden bir kart seçeyim ama onu da diyor hemen getireyim sana diyor. Tamam, ben de diyorum getir. Ne yapalım? Evet, şunu getirsin. Evet, bakın getirdi hemen. Şimdi ne yapıyorum? Turu veriyorum. Bakın manamı bitirmeye çalışıyorum. Şu an dört manadayım. Karşı beş manada. Şimdi bana sıra geldiğinde beş mana ile başlayacak. O yüzden onu bitirmeye çalışıyorum. E, oyunu kontrolünü ele almaya çalışıyorum. Yani ne olacağını sezmeye çalışıyorum. Bakın şu an tehlikeli bir noktaya doğru gidiyoruz. Sebebi de şu. Adamın board'da yani tahtada dört tane e, minyonu var. Ve hepsi birden beni tokatlıyor. Ve şu an canım gittikçe düşüyor. Şimdi ne yapalım? Tabi destenin çeşidine göre, yani şöyle söyleyeyim.
Here we go.
En iyi deste diye bir şey yok arkadaşlar. En iyi destenin bile e, bir azılı düşmanı vardır. Yani onu söyleyeyim. Yani onun alt, onun üstesinden gelen bir düşman mutlaka vardır. Çünkü olmak zorunda. Yoksa e, bu şekilde yani tek başına e, bir kahramanla oyun gitmez. Yani eğlenceli olmaz. Mutlaka şey olacak. Biri birini yenecek, biri birini düşürecek, işte biri birine göre daha zayıf, biri birine daha güçlü olacak. Şimdi karşıdaki Warrior de e, Quest Warrior. E, decklerin bu arada isimleri var. İleride değiniriz. Şimdi o bana göre yani benim antim gibi bir şey, öyle söyleyeyim. O yüzden bakın beni ne yaptı şu an, e, yendi. Evet, bir bitiş ekranı görelim. Bakın şu an yenildim. Bakın ekran titremesi olmadı, kapatmıştık. Şimdi ne oldu arkadaşlar, yenildim. Bakın yine otuz üç tane otuz üç sıvı aldım. E, yenildiğimi söylüyor. Tıkladım ve devam ediyorum. Bakın şu an ne yaptı? Bir tane yıldızım düştü. Kazandıkça yıldız kazanıyorsunuz ve bronzdan e, ilerleyebiliyorsunuz. Kaybettikçe de yıldız düşüyor, düşüyorsunuz. Ama şöyle düşünün. Duraklar var. Durak dediğim şey şu. Yani şimdi ben legend oldum. Diyelim ki oyunu bıraktım. Ben legend'den düşeceğim mi? Hayır, oynamadığın sürece düşmezsin. Ama tabii ay başı olunca düşersin. Yani her ayın sonunda bunlar yenileniyor. Şimdi bakın beş ve onlar duraktır. Şu durakta, yani şu beşinci durakta, e, bronz beş durağında ben durdum. Buradan ne kadar yenilsem de yeni, yenileni, yenileyim, geriye doğru düşmüyorum. Bu çünkü beni bu, bura bir durak noktası. Şimdi oyun böyle arkadaşlar. E, Hearthstone kanalıyla, kanalında, yani Hearthstoncu kanalında bir sürü e, şey paylaşacağız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım e, aydınlanmışsınızdır. E, farklı platformlardan oynayabilirsiniz. İşte Android'den Hearthstone oynayabilirsiniz ama pek e, tercih etmiyorum. Sebebi şu. Gerçekten arkadaşlar Hearthstone e, Android uygulamasında e, çok büyük sıkıntılar var. Yani çok yavaş çalışıyor, sürekli güncelleme alıyor. Güncelleme de öyle iki yüz üç yüz megabayt değil ha. iki nokta üç gigabayt güncelleme alıyor, bir gigabayt güncelleme alıyor. Yani bir sürü yüke e, tekabül ediyor. O yüzden e, Android'de e, çok oynamayı sevmiyorum. Ama tabii ki hani bir yoldayken, e, bir çarşıdayken, bir arabadayken, yani arada girip canım sıkıldığında birini beklerken e, açıp oynayabileceğiniz bir oyun Hearthstone. Kanalıma destek olmayı, beni beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hearthstone'la ilgili birçok video daha karşınıza gelecek. E, ben Türkiye'de birçok kişinin yapamadığı Hearthstone, e, yani Hearthstone gerçekten Türkiye'de çok az e, YouTube kanalı olan, işte Twitch kanalı olan, ya birçok mecrada gerçekten Türkiye konusunda Hearthstone çok e, düşük noktalarda. Sebebi de Türkçe dil desteğinin olmayışıdır. Dil desteği nerede var dersiniz? Tabii dil desteği burada yok ama e, Türkçe dil desteği yok, onu söyleyebilirim. Bu arada arayan arkadaşlarım varsa Türkçe dil desteği yok. Yani olmasın, varsın olmasın, bize avantajları var. E, ne yapıyor? İngilizcemiz gelişebiliyor. İşte e, o yüzden ben size e, Türkçe şeyleri, yani Türkçe olayını çözeceğim. Gerçekten buranın bir Hearthstone ayağı, Türkiye'nin bir ayağı olmak istiyorum. E, ilerleyen zamanlarda yeni videolarda görüşürüz. E, kendinize iyi bakın. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.